İyi günler arkadaşlar, iyi çalışmalar. Ee, konu olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, çözünürlük dengesine başlayacağız. Denge konusuna ilk başladığımızda genel olarak e, gaz fazında gerçekleşen tepkimelerin denge e, tepkimelerinden bahsettik. Daha sonra sulu çözeltilerde işte suda çözülmüş olan asit ve bazların e, dengelerinden bahsettik. Şimdi de arkadaşlar suda az çözünen tuzların e, dengelerinden, denge tepkimelerinden bahsedeceğiz. Dolayısıyla çözünürlük dengesi dediğimizde aklınıza gelecek olan şey şu. E, suda az çözünen tuzların oluşturduğu dengedir arkadaşlar çözünürlük dengesi. Çözünürlük dengesinde de görüyorsunuz başlıkta da çözünürlükten bahsedeceğiz. Çözünürlük için söylediğimiz her şey burada da geçerli olacak tabii ki. Çözünürlüğe etki eden faktörler, işte çözünürlük hesaplamaları gibi kısımlar burada da geçerli olacak. Zaten yeri geldikçe onlardan da tekrardan bahsederiz. Peki çözünürlüğü nasıl tanımlamıştık genel olarak biz? Ee, önceki işlediğimiz konularda, ders notlarımızda işte yüz gram suda ya da yüz mililitre suda çözünen maksimum madde miktarı çözünürlüğü veriyordu bize. Yalnız çözünürlük dengesinde çözünürlüğün tanımı biraz daha farklı olacak. Bakın, belirli bir sıcaklıkta bir litre doygun çözeltide, bir litre doygun çözeltide çözünen maddenin mol sayısına biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Çözünürlük. Bakın, bir litre doygun çözeltide çözünen maddenin mol sayısı. Peki molarite formülümüz neydi? N bölü V idi. bir litre çözeltideki maksimum çözünen maddenin mol sayısından bahsediyorsa aslında çözünürlük bize neyi söylüyor ya da neyden bahsetmiş oluyor? Molar derişimden, yani molariteden bahsetmiş oluyor. Bu konuda e, çözünürlük dengesi konusunda e, işte az çözünen bir tuz verildiğinde onun çözünürlüğünü sorduğunda arkadaşlar aklınıza ilk gelecek olan şey molaritesi, yani molar derişimi olacak. Dolayısıyla doygun çözeltilerde e, çözünen maddenin molar derişimi olarak çözünürlüğü tanımlayabiliriz aslında bu konu için. Ve tekrar dikkat edin, doygun çözelti. Şimdi bir e, kap içerisinde su olsun. Su içerisinde tuz eğer az çözünüyorsa tuzu su içerisine attığınızda bir süre sonra katı şeklinde çökecektir ve doygunluğa ulaşacaktır arkadaşlar. Çünkü katısıyla dengede olan çözeltiler doygun çözeltilerdi. Dolayısıyla bakın burada aslında sürekli karşımıza daha önceki e, anlatımlardan da çıktı e, bu ifade. E, katısıyla dengede olan çözelti dediğimizde e, aslında biz neyden bahsediyoruz? Suda az çözünen tuzlardan bahsediyoruz ve dengede olduğu için onların çözünürlük dengesinden bahsedeceğiz bu konuda. E, Dolayısıyla bu şekilde aslında aklınızda kalabilir. Tekrar söylüyorum, doygun çözeltilerde çözünen maddenin molar derişimi bu konu için bize çözünürlüğü ifade edecek. İşte siz bir kabın içerisine, su olan bir kabın içerisine tuz attığınızda e, sudaki çözünürlüğü azsa bir süre sonra dipte katı oluşturacağı için, katısıyla dengede olan çözelti oluşturacağı için orada bir denge tepkimesi kurulacağından biz o tarz e, tuzlar için çözünürlük dengesini uygulayacağız arkadaşlar. Çözünürlük dengesini e, K Ç Ç ile ifade ediyoruz. E, Bütün büyük K'lar gibi K Ç Ç de sadece sıcaklıkla değişir. Denge bağıntısını nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Ürünlerin derişimleri bölü girenlerin derişimlerinden. E, denge bağıntısında saf sıvı ve katılar yer almıyordu. Gaz ve suda çözülmüş olanlar yer alıyordu. Dolayısıyla bakarsanız kurşun iki klorür katısı suda az çözünen bir katıdır. Bunu suya attığınızda e, doygun çözelti oluşturacaktır ve bir denge şeklinde katısıyla dengede olan bir e, çözelti oluşturacaktır. E, dolayısıyla bakın bir miktar ortama iyon verecektir tabii ki de az çözünmüş olsa da. Şurası ürünlerin derişimleri bölü girenlerin derişimlerinden. Şurası suda çözülmüş olduğundan dolayı denge bağıntısında yer alacak. Yine katsayılar üst olarak yazılacak arkadaşlar. Bölü girenlere geçiyorum. Bakın katı olduğu için bunu denge bağıntısında e, yazmayacağız. Dolayısıyla aslında K Ç Ç değeri e, suda az çözünen tuzlar için K Ç Ç değeri ortamdaki iyon derişimleri çarpımına eşit diyebiliriz. Ve ortamdaki iyon derişimlerinin doygun derişimlerinin çarpımına eşittir arkadaşlar. Doygunluk sınırı K Ç Ç sınırıdır. Doygun çözeltiler için geçerlidir. Bu ifadeleri unutmayalım. Şuralara bakalım. Doygun çözeltilerdeki e, iyon derişimleri çarpımı çözünürlük çarpımını verir. Tepkimelerde K Ç Ç bağıntısı e, derişimleri üst olarak yazılır demiş ve bütün büyük K'lar gibi K Ç Ç de sadece neyle değişecektir? Sıcaklıkla değişecektir. Gümüş klorür katısı suda az çözünen bir katıdır. Suda az çözündüğü için suya attığımda e, katısıyla dengede olan bir e, çözelti oluşturacaktır. Katısıyla dengede olan doygun bir çözelti oluşturacaktır. Dolayısıyla dengede olduğu için e, gümüş klorür katısının suda çözünme tepkimesini bir denge tepkimesi şeklinde gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi e, az çözünen tuzların çözünürlüğünden bahsederken doygun çözeltideki molar derişimleri şeklinde hesaplanacak demiştik. İşte bunu sudaki çözünürlüğüne x molar derseniz, bakın bir de x molar çözünüyorsa bir de x molar çözünecektir. Bir de x molar çözünecektir. Dolayısıyla e, bu e, gümüş klorür katısının çözünürlüğünü x şeklinde alırsam K Ç Ç değeri ise arkadaşlar ortamdaki iyon derişimi çarpımına eşitti. Bakın aqua şeklinde olduğu için bunları alıyorum.
Ortamdaki gümüş iyonları derişimi çarpı klor iyonları derişimi. Bunun çözünürlüğüne X molar, bunun çözünürlüğüne de X molar demiştik. Dolayısıyla gümüş klorür katısının K Ç Ç değeri X kare gibi bir ifadeye eşit oldu. İlk örneğimiz bir Ö S Y M sorusu. Bir birleşiğin çözünürken verdiği X artı M, Y eksi N iyonlarının molar derişimleri sabit sıcaklıkta zamana bağlı olarak grafikte görüldüğü gibi değişmekteymiş. Buna göre birleşiğin çözünürlük çarpımı e, hangisine eşittir diye soruyor arkadaşlar. E, çaprazlama yönteminden birleşiği yazarsanız şu şuraya, şu şuraya gelecektir. Önce katyon sonra anyon yazılıyordu. Dolayısıyla X, N, Y, M şeklinde bir birleşim var arkadaşlar. E, bunun çözünürlük çarpımından bahsediyorsa, K Ç Ç'sinden bahsediyorsa bu suda az çözünen bir tuzdur. Dolayısıyla doygun çözeltisinde katısıyla dengede olacağından dolayı bir denge tepkimesi oluşturacaktır. Ve bunu iyonlarına ayrıştırdığınızda ortamda Y tane X, M tane Y eksi N iyonu olacağından dolayı iyonlaşma denge tepkimesi bu tuzun, az çözünen bu tuzun bu şekilde olacaktır. Şimdi ortamdaki iyonların molar derişimlerine bakarsanız X'inki iki A, Y'ninki dört A şeklinde verilmiş. Şimdi arkadaşlar şurada anlattığımız e, tepkimeye bakarsanız ortamdaki iyonların e, derişimine bağlı olarak, iyonların sayısına bağlı olarak e, çözünürlük değerleri değişiyor. Bunun iki A ise, bunun dört A ise demek ki bundan ortamda bir varken bundan ortamda iki var. Yani oran şurada bire iki gibi düşünebilirsiniz. bire iki ise K Ç Ç değerini yazarsam arkadaşlar ortamdaki iyon derişimleri çarpımına eşitti. X artı M üzeri bir çarpı Y eksi N üzeri iki olacaktır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır. Diğer örneğimiz yirmi beş santigratta gümüş klorür katısının saf sudaki çözünürlüğü kaç molardır? Yani mol bölü litredir diye soruyor. Çözünürlük dengesinde zaten çözünürlüğü molarite, molar derişim cinsinden bulacağız demiştik. Şurası da bize zaten molariteyi veriyor. Bakın saf sudaki çözünürlüğünden bahsediyor. Şimdi gümüş klorürün K Ç Ç'sini vermiş ve K Ç Ç çözünürlük dengesine bakın çok düşük. Dolayısıyla bu tuz suda az çözünen bir tuz. Katısıyla denge oluşturacak. O yüzden iyonlaşma denge tepkimesini şu şekilde yazdım arkadaşlar. Şimdi gümüş klorürün saf sudaki çözünürlüğünü bilmiyorum. X molar diyelim. Bir de X molar çözünüyorsa bir de nedir? X molar çözünecektir. Bir de ortama X molar klor iyonu verecektir. Şimdi bunun K Ç Ç'sini uygularsam, K Ç Ç neydi? Ortamdaki iyon derişimleri çarpımıydı. Gümüş artı Çarpı klor eksi iyon derişimi. K Ç Ç'sini dört çarpı on üzeri eksi on vermişti arkadaşlar. Gümüş iyonlarının derişimini, çözünürlüğünü molarite cinsinden x dedik. Klorlarınkine de x dedik. Şuradan x kare gibi bir değer gelecek. X kare dört çarpı on üzeri eksi on eşittir. X buradan nedir? iki çarpı on üzeri eksi beş molardır. X dediğimiz bizim gümüş klorür katısının saf sudaki çözünürlük değeriydi. Dolayısıyla onu soruyor zaten. O yüzden cevabımız Adana. Diğer örneğimize bakalım. Belirli bir sıcaklıkta demir iki hidroksitin çözünürlük çarpımı verilmiş. Bakın çok küçük bir değer. Demek ki suda az çözünen bir tuz. Buna göre verilen sıcaklıkta demir iki hidroksitin sudaki çözünürlüğü kaç molardır diye soruyor. Yani yine sudaki çözünürlüğünü sormuş arkadaşlar. Demir iki hidroksit birleşiğini şu şekilde yazıyorum. E, suda az çözünen bir tuz olduğu için denge tepkimesini yazıyorum arkadaşlar. Bunun K Ç Ç değerini yazacak olursam ortamdaki iyon derişimleri çarpımına eşitti. Yani şu şekilde K Ç Ç değerine de dört çarpı on üzeri eksi on beş diye vermiş. Şimdi bunun sudaki çözünürlüğünü bilmiyorum. X molar dersem bir de X molar çözünüyorsa bir de X molar çözünecektir. iki de X molar çözünerek ortama iyon verecektir. Demir yerine X yazıyorum. Hidroksit derişimini iki X üzeri iki şeklinde alıyorum. Yani şurası dört x kare çarpı x'ten dört x küp şeklinde bir değer alacaktır. dörtler birbirini götürürse arkadaşlar x değeri buradan ne gelecektir? on üzeri eksi beş molar. Zaten biz bunun sudaki çözünürlüğüne x demiştik molarite cinsinden. Bakın o, o da on üzeri eksi beş molarmış. Dolayısıyla bu Ö S Y M sorumuzun cevabı Bursa. Belirli bir sıcaklıkta X iki Y üç katısının e, saf sudaki çözünürlüğü on üzeri eksi beş molardır. Buna göre X iki Y üç katısının e, tuzunun aynı sıcaklıkta çözünürlük çarpımı K Ç Ç'si kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar K Ç Ç'sini soruyorsa bu suda az çözünen bir tuzmuş demek ki. Ve bir denge tepkimesi oluşturacak suda az çözündüğü için buna karar veriyorum. Bir de e, bakın ben buraya denge tepkimesini hazır bir şekilde yazdım size. E, sizin de bu denge tepkimelerini yazıyor olabilmeniz lazım. Eğer iyonlarını ayrıştırma ile ilgili, tepkimeleri iyonlarını ayrıştırma ile ilgili sıkıntı yaşıyorsanız lütfen bileşiklerin yazımı ile ilgili olan konu anlatım kısmına bir daha bakın. E, çünkü eğer siz bu birle tepkimeleri iyonlarına doğru bir şekilde ayıramazsanız ne kadar bilseniz de konuyu e, soruyu yine yanlış çözeceksiniz arkadaşlar. O yüzden lütfen birleşikleri iyonlarına ayrıştırma kısmına dikkat edin. Şimdi bunun sudaki çözünürlüğüne on üzeri eksi beş molar diye Vermiş. Bir de bakın on üzeri eksi beş çözünüyorsa iki de iki çarpı on üzeri eksi beş molar iyon verecektir. üç de üç çarpı on üzeri eksi beş molar iyon verecektir. Peki buna K Ç Ç uygularsak bu sefer soruyu tersten sormuş. E, çözünürlüğünü vermiş. K Ç Ç'sini sormuş. Bakın X artı üç iyonu derişimi üzeri iki, Y eksi iki iyonu üzeri üç. Ortamdaki iyon derişimleri çarpımıydı. X'in iyon derişimi arkadaşlar iki çarpı on üzeri eksi beş karesi, üç çarpı on üzeri eksi beşin kübü. Şurası ne gelecektir? dört çarpı on üzeri eksi on. Şurası üçün kübü yirmi yedi çarpı on üzeri eksi on beş. Buradan da yirmi yedi çarpı dörtten yüz sekiz gibi bir değer gelecektir. Ee, yüz sekiz çarpı on üzeri eksi yirmi beş. Böyle bir şık var mı arkadaşlar? Bakıyorum yok. Ee, buna uygun olarak hangisi var? Denizli galiba. Ee, virgül kaydırarak vermiş. O zaman cevabımız Denizli.